Allah'ın Kur'an'da en çok gezen namaz kıl, akimus salat diyor mesela, değil mi?
Evet. Evet.
Neden namaz kıl? Namazın Allah'a ihtiyacı mı var? Yok, bedene ihtiyacı. İşte 7 kat sema. 7 kat semada, bakın şimdi 7 kat sema, 7 salgı beziniz var ve 7 tane organınız yere değiyor.
Evet. Secde anında.
1, değil mi?
Evet.
3, 2 diz, 5, 2 ayak, 7. 7 kat sema, 7 salgı bezi, 7 organla toprak olan bedeni toprağa sürüyorsunuz, topraklıyorsunuz. Menfileri attınız, eksikleri aldınız, kalktınız. Okuyorsunuz. Okuyorsunuz, yaratıcıyla konuşuyorsunuz, alemleri aşıyorsunuz, gidiyorsunuz oradan. Bunların hepsi görüntülenmiş ama vakti değil, insan aklı yetmiyor buna. Evet. Vakti gelince açıklayacağız. Geliyor, bedeninize giriyor. Isınırsınız namazda. Koltuk altlarınız, ateşiniz yükselir böyle. Yükselirsiniz. Sonra bir ritüeller yaparsınız. Kalkarsınız. Dizinize koyarsınız. Elinizi bağladığınız an kadınlar böyle bağlar. Büyük bir enerji alanı oluşur. Bedeninize bir takım canlılar girer. Bunlar hücrelerinizi bloke edilmiş hücrelerinizi uyarır. Çalışmaya başlar. Canlanırsınız böyle.
Enerji veriyorlar yani.
Kesinlikle enerji. Sözlerden ayrı alıyorsunuz, manalardan ayrı. Şimdi diyeceksiniz ki sözleri söylüyoruz da hocam, Rabbil Alemin diyoruz ama biz manasını camiden çıkana sor, 100 kişide bir kişi bilmez. Bir de manalarını bilsek, bir de muradını bilsek, bir de onun maksadını bilsek bakın. Öyle kapılar açılacak ki derini, tabi o manadaki maksat, oradaki murat ne?
Manalarının şeylerini bilsek yani, derinini bilsek. Manalarını herkes biliyor. Bak.
Alemlerdeki soruyorsunuz ya. Yani şimdi biz program yapmamız gerekmiyordu bunu bilinseydi. İşte bu o 7 kat semadan, o alemlerden ki o alemler işte o semaların içinde. Oradan gelen enerji bedeninize giriyor, eğiliyorsunuz. 7, 7, 7 topraklıyorsunuz. Müsbeti alıyorsunuz, kalkıyorsunuz.
Bayağı topraklıyoruz yani vücudu.
Kesinlikle topraklıyorsunuz.
Peki şöyle yaptığımızdaki o enerji.
İşte böyle yaptığınızda bakın bu elinizde bir enerji vardır. Bu elimizde de vardır. İkisini birleştirdiğiniz 2 11'dir. Müthiş bir enerji. Burada hayat noktanız var. Göbek bağınız biliyorsunuz. Bağlıyorsunuz burada. Hayat noktasıdır. İgloroterapi ilminde eşimin konusu. İnşallah bir gün onunla da yaparız bu noktalar.
İnşallah birlikte yaparız.
Hayat noktaları var bedende. Bir noktaya dokunursunuz canlanırsınız. Bir noktaya dokunursunuz bayılırsınız.
Veya tek bir noktadan ölüyorsunuz mesela.
Kesinlikle yani bunlar noktalar var. İzafi noktalar, şarteller var.
Evet.
İşte bu enerjiyi buraya koyduğunuzda geliyor bedene. Geliyor. Bütün bedeninize müsbet enerji akıyor, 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 akıyor. Bir anda o sözlerle beraber onun da enerji boyutları var. Biliyorsunuz her harfin 6 enerji